Şimdi bilgilendirme amacıyla söylüyorum tam ameliyatla ilgili olarak. Bir radikal prostatektomi, yani prostat kanserinde prostatın mini keselerinin etraf lenflerin duruma göre birlikte çıkarıldığı ameliyatı bitirdim. Şimdi prostat kanserinin tek tedavisi radikal prostatektomi. Ancak eğer hastanın durumu, genel durumu buna müsait değilse radyoterapi düşünülebilir. Şimdi burada iki tane yöntem var. Robotla da yapabilirsiniz, klasik yöntemle de yapabilirsiniz. Ben klasik yöntemle yapıyorum. Ama hastaların hiçbirinde bir idrar tutamama sorunu asla ve kata söz konusu olmuyor. Zaten Mart 2023'te Avrupa Üroloji Birliği'nde yapılan toplantıda da robotla yapmayla klasik ameliyat arasında hiçbir sonuç farkı yok. Sonuçtan kastım ne? Kanserden kurtarabilme, ereksiyonun eğer korursanız ileri devamı ve idrarın tutulabilmesi. Bu ikisi iki teknikte de cerrah eğer işi biliyorsa aynı. Dolayısıyla tekniği değil, karar şöyle çıkıyor her zaman. Tıbbın çok geliştiği ülkelerde cerrahınızı seçin, tekniğin bir önemi yok.